Çünkü kulaklığım Heh. Trend 3'te bir de sonradan görme.
Koymuşlar bunu yani yanına. Ne oluyor? Wiggle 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 yani. Ben senin
Bu aralar ne çok çadırdır bilmem nedir ne gittik ya. Enteresan. Dönem bize kamp yap, kamp yap diye bağırıyor.
yerinde olsam ufak ufak uzarım. Abi uçuyor mu?
Ya aslında çok güzel duruyor.
Bizim salon kadar zaten. Sonradan Görme serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda ucuz, orta, pahalı çadır karşılaştıracağız. Biliyorsunuz daha önce karavan yaptık, tiny house yaptık, çekme karavan yaptık, itme karavan yaptık.
Özledik özledik ondan.
Yani pandemide saklanabileceğiniz, kaçabileceğiniz her türlü şeyi
Bence de pandeminin de etkisi vardır. Kulaklığım güzel duruyor mu lan? Yeni yeni aldım ha. Yani yeni aldım dediğim ben almışım gibi oldu. Yolladılar sağ olsun. Gaming Kenter'e de yolladı. Güzel duruyor mu? Valla. Çok hafif. O yüzden tercih ettim. Yani sponsorluk falan değil yani. Tamamen hafif olduğu için. Ama şey, pil yok ha. Bunlar da pil olsa çok güzel ya. Abi de bir renk daha var. İki renk var. Bir dakika. Şuna bak bakayım. Benim de kulaklığım bozuluyor abi. Siktir lan. <laughs> Ayıp ediyorsun. Mavi bana yolda. Oğlum lazım olduğu için, ihtiyacım olduğu için istedim oğlum. Şey kulaklıklar bozuldu artık benim. Ömrü bitti onların. Saçma sapan davranışlarda bulunuyorlar. <clears throat>
inceledik. Benim de zaten
Mavi daha güzel, beyaz daha güzel, maviyi bana yollayabilirsin. Daha çok yakışıyor sana beyaz. Canımsın. Beyazın bir asalet, eyvallah, teşekkür ederim. Beyaz üzerinde çok tatlı duruyor abi. Abi ne giysen çok yakışıyor zaten. Abim istersen kulaklık takma yine çok güzeldir. Teşekkür ederim.
çok planlarım var. Çadırla ilgili, karavanla ilgili, tiny house'la ilgili. Bir gerçekleştiremedim. Fiyatlar da gittikçe uçuyor. Bugün ucuz, orta, pahalı 3 farklı kendi fiyat aralığındaki en iyi çadırları inceleyeceğiz. Şimdi ormana geldik.
Hadi bakalım ormana geldik.
Çok güzel bir ormandayız. Kemer'deyiz. Ucuz çadırlarımız
Kemer. Bak tam piknik şey alanı ha, kamp alanı. Ulan buraya gitsek anlarsınız, ghostlarsınız lan. Kesin gelen olur buraya. Kesin gelen olur, vazgeçtim.
110 liralık Trendyol'dan aldığımız Barbie'li çadırımız var. Bir tane yine internet üzerinden aldığımız 190 liraya bir çadırımız daha
Ya Orkun sağdakine gözünü sevdiğim ya.
Var. Bu bizim Türkiye'de bulabildiğimiz en ucuz iki çadır. Şimdi bunları kuracağız. Kurulum aşamasını göstereceğiz. Rahatlığını göstereceğiz. Kullanımını göstereceğiz ama yani bu çadırlardan da çok bir şey beklemek lazım. İlk Barbie'yi kuruyorum hocam. Şimdi kutu içeriğini de çok merak ediyorum ben. Kolay kurulum yazmışlar bak.
Ulan aslında Mert'e böyle bir çadır alabilirdik.
Bütün çadırlara kolay kurulum yazıyorlar. Hiçbiri kolay kurulmuyor. Bir de bunun çakığı falan da yoktur. Bu uçacak, bunu bıraksan bu uçar gider yani. Kutu içeriğimiz. Bir adet kılavuzcuk.
Ya izleyin oğlum şimdi işte 1,5-2 ya.
Fiyat ucuz olunca malzeme kalitesi felaket oluyor. Bu PVC bile değil. Bayağı dandik borularımız var. Normalde bu borular kaybolmasın ve birbirine kolay bağlansın diye bunların içine böyle gerilimli ip takarlar ki bunlar birbirine daha rahat girsin diye.
Üf tüf tüf yaparsın bunlarla. Evet.
Bunda o da yok. Şunlar ne? Plastik. Ya bu tam şey ya. Çocukluğunuzda mutlaka girmişsinizdir böyle bir şeyin içerisinde. Benimki Barbie'li değildi de köpekliydi galiba. Disney'li falandı. Ben bütün çocukluğumu bunların içinde geçirirdim. Yani çok severdim böyle kuytu köşeye. Bu da bunların böyle köşelerini bağlamak için olan aparatlar. Bu da başka köşe bağlama aparatı bence. Şu da bezi.
Ya bu tam işte kızım var. Çadır kur evde. İçeride Barbie bebekleriyle oynasın ev çadırı yani tabii.
Yani bu suya da dayanıklı değil. Bu da içeri çadırı. Bu böyle evde çadırı. He ya, kuruldu işte. Nasıl? <laughs> Ya bu kadar çadır bence. Bir, direkleri birleştir. Bunun bir amacı var mı? Kim gidiyor? Lan! İşte çadırınızın içine bir şey koyun uçmasın. Yani normalde yandan çakıyorsun çadırı tabii uçmasın diye de.
Aha direkt çerçeve yaptırdılar.
Kardeşim hayatımda daha dandik bir çadır görmedim yani.
<laughs> Harbiden bu arada. 180 liraya bu kadar kardeş.
Şimdi şuralara ne geliyormuş? Oraya bir şey gelmiyor. B takacağız bir tane şuraya. En uzunun bir kısası. Bunları direkleri yeşil yapacağız. Ama bu B değil. Ama B'den 3 tane var gösteriyor. Bu C.
Arkadaşlar, elimizde bir de bu parça.
<laughs> Oğlum kuantum fiziği mi çözüyoruz lan? <laughs> Yani bak.
10 değil lan 110, 110 mu bu?
Elde yazan şey belli, elimizdeki parça belli. Bir dakika şimdi baştan gidelim. Çocuk kuramaz canım, babası kuracak bunu yani. Çocuk hayatta kuramaz bunu. Yes, iskeletimiz tamam. Hocam gece kondumuz tamamlandı. Yani sağlam olduğunu <laughs> söyleyemeyeceğim. Biraz wiggle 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 yani. Şimdi gel muşambayı koyacağız üstüne. Bunu geçireceğiz. Sonra alttakileri niyeyse çıkaracağız bir. Öyle diyor. Köşelere köşelere takacağız. İçinde yapın demiş tabii bu işlem.
Köpek kulübesi gibi amına koyayım.
Ben içinde yapacağım. Evet, bunu da yaptık. Çadırımız okey. Alt kısmı yok. Öyle bir sıkıntımız var. Gel bir önce dışarıdan bakalım.
<laughs>
Tamam, sığıyormuşum lan ben bunun içine. Sığmam diye düşünüyordum. Çadırımız tamamlandı. 15 dakika falan sürdü herhalde. Yani bence bunun 15 dakika sürmesi normal değil. Kolay kurulum değil <laughs> bence. Ah gidiyor. Gidiyor. Onun taş var içinde, gidiyor yine bu. Allah'ın cezası. Dışarı koyacaksanız bunu şöyle tutmak lazım yani. Oğlum çadır durmuyor, durmuyor.
Oğlum bizim ev sahibi ne dedi biliyor musun?
O arkadaki çocuk evi var ya. Hani bir iki katlı mini villa. Orayı dedi köpeğe yapsana dedi. Kral adam ya. Böyle bir krallık var mı oğlum dünya üzerinde? Herifin yaşayacağı evi düşünsene. Bu evi alsana abi. <laughs> Aldım şu yarın alıyorum. Alamam lan, nasıl alayım? Çok güzel olmaz mı? Ama orayı bir tamir etmek lazım. Önleri falan hep çökük. Onu bir boyamak lazım. Şimşek kızarsa Şimşek koskoca evde yaşıyor lan.
İçin kötüsü ben şeyde inanmıyorum. İçindeyken de durmayacak. Şimdi bak içeriği göster, yer zemin yok ya.
Evet, zemin yok.
Yani bir zemin olabilirmiş bence. Giriyorum hocam.
Arkadaşlar donate'lere bakamıyorum.
Barbie harikalar diyarı.
Streamlabs açılmıyor. Bakayım bir daha.
Yani sığdım ama uçuyorum. Yani evde kullanımlık bir çadır daha çok sanki bu. Ha, okey. Şöyle yapsam. Burada işte maksimum PlayStation oynarım.
Streamlabs'im açılmıyor. Böyle kalıyor.
Zaten arkama yaslanma gibi bir şeyim yok. Yani arkama yaslandığımda şöyle gidiyoruz. Böyle 190 lira çünkü.
Tamam Orkun kötü çadır işte.
Bir 70 liraya bir şey daha koymuşlardır içine bence. Evet, bunun altı da var. Bak demirlerimiz olması gerektiği gibi.
Bu 180'miş.
Geldik yine bir kuantum mekaniğine. Ben bunu kurarım. Bu halay çekmek için ekstra koymuşlar bunu yani yanına. <laughs> Abicim düz çadıra geçtiğimiz için artık belli yani ne olduğumuz. Bir, konstrüksiyon demirlerimiz var dış yapıyı oluşturan. İki, bunu yere sabitlemek için, uçmaması için ne deniyor lan buna? Çakıl çakıl kazık.
Alyan.
Kazıklarımız var. İp.
Alyan değil mi lan o?
Konstrüksiyon demirlerimiz var dış yapıyı oluşturan. İki, bunu yere sabitlemek için, uçmaması için ne deniyor lan buna? Çakı çakıl kazık. Kazıklarımız var. İp niye o enteresan?
Bilmiyorum oyuncak mı ne?
Şimdi bak az önce bahsettiğim olması gereken böyle.
Heh. Eskiden hep çadırlar böyle.
Böyle olacak ki bunları böyle hem birbirinden kopmasın hem rahat rahat fıçıştır bunları.
Hala da öyle zaten.
Önce bir şunu açalım. Ah, evimiz, evimiz, barkımız gidiyor. Bir tanesini ver. Dur. İkinciyi de önce tek tek takacağız. Bunları çadırın çaprazından geçireceğiz. Tamamen çıkana kadar.
İçeriden çadırı getirip kurasım geldi şuraya.
İyi yırtılmadı bak, ben kurulurken yırtılmasını bekliyordum. Tamam, şimdi şurasını bağlayacağız. Şöyle. Ne oluyor? Ne oluyor? Bu ne oğlum? Kurbağa ayaklanmasına denk geldik. Şunlarla gereceğiz kenarları.
<laughs> Evde 24 saat hayatta kalmak.
Öyle olur genelde ya.
İyi lan bu çadır gene iyiymiş ya.
Yani şöyle olur.
180 liraya.
Hemen. Kubbemizi de yaptık. Evet, fena değil bence. Yani havadan korur, yağmurdan korur mu? Muallak.
Değil abi, altı yok. Nasıl yok lan, işte var.
Ama şöyle bir saçmalık var. Bak şimdi fermuarı kapadım.
Oraya mat sereceksin oğlum.
Hadi şunu da kapayım.
Havalandırmalı. E tamam ya, çok da şey yapmamak lazım zaten. Oğlum iki kişi rahat sığar buna. Bir şey diyeceğim, bu çadır. Gel. Oh, Assassin's Creed çok sıcak. Evet, bunun muşambası böyle bir sıcak tutmak üzerine yapılmamış. Bak ben 1.83'üm. Ben tam sığıyorum. Buraya iki tane 1.83 çok rahat yatar ama bunu güneşin altına koyarsan burası saunaya döner.
Fiyatına göre vallahi iyi.
Şu an burası sauna gibi gerçekten. Şurada da bir tane cepçik var yani, hani kafa boyu olarak bir kontrol edelim. Oturuyorsun yani, maksimum oturursun zaten çadırda, o da giyinmek için. Kurtarıyor kafada. Yani hem ufak fiyatlı çadırlarımız var. İki tane çadırımız var. Biz ürün çeşitliliği olsun istediğimiz için iki farklı çadır kullandık. Bu böyle Decathlon'da satılan otomatik çadır denilen, böyle çevirdiğinde açılan ve aynı şekilde kolayca toplanabildiği iddia
He. Bundan almak istemedik. Bu çok faydalı değildi dedik. Yine kolay kurulabilen bir çadır aldık ama çok zor değil.
edilen bir çadır. Bu ikisi de benim kendi çadırım bu arada.
Vardı vardı.
Ben bunları 2 yıl oldu herhalde alalı. Bunun şu anki fiyatı 2750 lira. Sanıyorum bu 3 kişilik bir çadır. Bu da daha büyük, bir tık daha profesyonel, bir tık daha zor şartlara dayanıklı Husky marka bir çadır.
He, büyük.
Bunun da şu anki fiyatı 5-6 bin TL civarında. Şimdi önce şu kolay olandan başlayalım. Bunu açarken de toplarken de gerçekten kılavuzuna göre yapmak lazım. Çünkü 5. 6. toplamadan sonra bu patates olmaya başlıyor. Toplayamıyorsun. Toplayınca içine sığdıramıyorsun kılıfını vesaire.
Bundan var bende, kuruması kolay, toplaması ölüm.
O yüzden bir tık dikkat etmek lazım. Oy. Bir anda açılacak zaten bu. Evet. Bir de kumlu bırakmışız. Şimdi şurayı açacağım. Şurayı açacağım. Çadır ol. 8 şeklinde katlıyorduk bunu.
Oha, büyükmüş lan. Ne oldu oğlum buna?
Evet hocam, bu kolay ya.
Küçücüktü lan şeyi.
Bu oldu yani. Baksana, cillop gibi çadır.
Yuh.
Yani evet, büyük de. Bunu
Oğlum biz niye bundan almadık lan?
sadece böyle açıyorsun.
Oha!
Toplamayı da göstereceğim yine. Tek yapman gereken babuşum, çakılları düzgün çakmak. Şunları yere sabitlemek. Onun dışında hiçbir şey yok bunun ya. Şimdi şu yan tarafta şunları göstereyim. Ben bunları seviyorum. Gerçekten ben bir 15-20
Lan bizimki bundan galiba ya. Değilmiş de.
Bak. Tipine bak. Şekli aynı, anladın mı? O yüzden dedim ulan bizimkinden bu acaba diye. Fresh and Black bu arada şey geçirmiyor da. Ya bunun da boyutu bu bak işte böyle. Bu kadar. 3x aynı mı bilmiyorum. Tipi çok aynı geldi de bizde
Kampa gitmişimdir bu çadırla herhalde. Bir problem yaşatmadı bana.
demirleri var.
Şurada yanda gözlerimiz var. Bunları da böyle iple genişletip kazıkla çakabiliyorsun. Böyle daha ferah, havadar bir şey olsun istiyorsan ya da yukarıda böyle koyabilirsin. Bu fermuar içeriden açılıyor. Sinekliği de var yine, güneşliği de var. Diğer tarafta da var aynısı. Arkada popoda güzel bir ufak havalandırması var. İçeriği de göstereyim. Evet babuşlar, şimdi bunun şu dışından başlayalım bak.
Haziranda.
Şimdi çadırın her çadırda genelde olur bu orta seviye çadırlarda. Şu alan şuradan kapandığı zaman çadırın içinde kalır ki işte sen hayvan gelirse bir şey gelirse eşyalarını burada saklayabil diye.
Aynı modelin kurulum yapılanı var. Sizinki o. Niye? <laughs> Neden kurulum yapıyoruz ama?
Pabuçları da yine buraya bırakıyorsun içeri girerken. Yani burası senin işte çantalarının, eşyalarının fazla işte değil mi, poşetler, işte mangal malzemeleri vesaire durduğu yer oluyor. Buradan içeri giriyoruz. Bu geniş. Ben bunu kullanırken genelde çift kişilik şişme yatak atıyorum. Şişme yatağı da
Biz şey yaptık. İki kişilik şişme artı tek kişilik şişme aldık. Zemine koyduğun zaman tamamen kapanıyor. Yani tamamen yatak oluyor içi. Zaten çadırda zaman geçirmeyeceğimiz için, uyumalı kullanacağımız için öyle bir sistem yaptık. Altlarına da mat aldık. Yani bir kişi bile yattığı zaman komple böyle sanki 3 kişilik yatakta yatıyor gibi oluyor. Böyle hallettik işimizi yani.
elektronik pompalar oluyor. Dışarıdan hava alıp üflüyor, şarjlı. Onlarla şişiriyorum. Yani tam sığıyor zaten yatak buraya. Hatta şurada yine eşya koyabileceğim boşluk yerler kalıyor. İki kişi çok rahat sığıyorsun. Biz iki kişi iki köpek çok rahat sığıyoruz buraya. Yani bak şurası zaten en köşede yatan bile 1.83 bir adam sığıyor.
Çok güzel.
Dön bir yana geç. Bir tane daha adam sığdı.
3 çadır aldık.
Biraz samimiyiz ama geçtik. Bir tane daha sığdı. Biraz da yer kaldı. Eşya koydum. İşte kedi köpeği koyduk buraya gibi. Ceplerimiz de var. Şurada işte sarkıt lambamızı takabileceğimiz tepede bir aparatları yapıp katlamak. Bunu böyle alsak, bunu böyle alsak.
Ha, dur bakayım.
Önce mandalları takmamız gerekiyor. Bunu 8 edeceğiz. Şöyle yapalım. Tam yukarıdan bastırıyorsun. Bunu da buradan 2'ye vurmamız lazım.
<laughs> O kadar kolay da değilmiş lan.
Yes. Mutlaka çadırın fazla havasını
Kampa gidersek ben Eyşan'ı alırım oğlum. Sen deli misin lan? Orada var ya o böyle bir dikilir.
çıkartın arkadaşlar. Yes, bu boyuta geldi. Bunu da sığacak. Sığmayacak gibi görünüyor. Hep bir sığmayacak mı endişesi yaşarsınız ama yeterince tıkarsan muhakkak sığar hocam. Bunu da kapıyoruz. Yes. Önemli olan hocam çadırı kurmak değil, aynı kılıfa toplayabilmektir. Bir kampçı atasözüdür bu.
Geldik, bu arkadaş bir tık daha zor, bir tık daha profesyonel, bir tık daha geniş, bir tık daha böyle sıcağa, soğuğa, bilmem neye, güneşe, hava şartlarına dayanıklı bir çadır.
5000 6000 lira.
Bunu da kullanıyorum. Bunu daha az kullandım. Bunu daha yeni aldım çünkü bir yıl falan olmuştur diye düşünüyorum. 5-6 kere çadıra, kampa gittik bununla. Çok memnunum. Bundan da aynı şekilde. Şimdi önce şu armutu bir açalım. Çadırı önce kardeşim yüzeyde tamamen aç. Önünü, başını, kapısını, bacasını. Senin yerinde olsam.
Bakayım. Bak bence bu lüzumsuz.
Evet, çadırımızı kurduk. Bir 10-15 dakika sürdü bu. O kadar kolay değil bunu kurması. İki kişi daha rahat kurarsınız mutlaka. Yine kazıklarını biz çakmadık sabitlemek için. Şimdi bunun bence benim en sevdiğim en güzel özelliklerinden bir tanesi.
Ya daha sağlam olmasıyla oğlum. Şunun vardı orada da böyle çadırlar. Yanının zeminin boş olması, oraya masa kurmak, sandalye atmak bana manasız geliyor açıkçası. Direkt yatmalık olmalı yani.
Bunun her yerinde pencere var hocam. Bak şunları göstereyim. Buraya böyle sert cırtlar koymuşlar. İstersen bunu şöyle kapatabiliyorsun ya da işte şu cırtlara takıp böyle hafif havalandırma yapabiliyorsun. Bu her yerinde var bunun. Bir alanımız var.
Tamam.
Az önceki çadırda çadırın içinde bir alanımız vardı.
Heh.
Burada da daha geniş bir alanımız var.
Ha gördün mü? Burası bence ölü alan yani. Bu ne yapacaksın ki burada?
Yine çünkü hem sağdan giriş yapabiliyoruz buraya hem soldan yapabiliyoruz. Önden giremiyoruz. Burada yine o bahsettiğim arkadaki havalandırmamızdan var. Ve bir sıcak soğuk bir şey çok hissetmiyorsun. Ben buna 0 derecede kampa gittim. Daha soğuğuna gitmedim ama yazın da gittim. Hiçbir dert yaşamadım bununla. Gel içine girelim. Burası bizim ana giriş alanımız. Oğlum bu çadır büyük gerçekten. Abi serin de bunun içi. Bu çadır güzel bir çadır gerçekten.
Oha, diğer tarafı genişmiş.
Şimdi bak şu yanda iki tarafta güzel pencerelerimiz var. Bunları dışarıdan açabiliyoruz sanıyorum bu pencereleri. İçeriden şuradan tepe penceremizi açabiliyoruz. Şöyle göstereyim. İstersen bunu böyle kıvırıp belki yıldızları bile izlersin. Denemedim ama burası istersen işte sineklikli, istersen güzel havalandan.
Ya güzel çadırmış.
Pahalı çadıra geçiyoruz.
Aha. Bize pahalıyı getir bakalım. Bu ne lan bu? Üst lan bildiğin. Jack.
Evet, geldik Türkiye'de bulabildiğimiz en pahalı çadır Jack Wolfskin'in bir çadırının önündeyiz.
En pahalısı.
Sinan'la birlikteyiz. Abi hoş geldin.
Hoş buldum.
Hocam ne kadar bu çadırın fiyatı?
Şu anda 55.000 TL. Çok değil mi? <laughs>
55.000 TL. Abi uçuyor mu?
Ya aslında çok güzel duruyor.
<laughs> Yani mangalı da kendisi yapması lazım, tırmanmayı da kendisi yapması lazım.
<laughs> Biraz esprisi durmasında galiba.
Ben çadırda oturacağım, benim için Everest'e çıkacak çadır yani. <laughs> Anladın mı?
Ya bir yere kadar bizle beraber geliyor. Bir yerde bırakmamız gerekiyor ama kendisi bayağı büyük gördüğünüz üzere.
Abi bak şu an çok net anlayamıyorsunuz ama gerçekten ev gibi bir çadır. Bak gel kalkalım. Hocam bu kaç metrekare?
Bu 25 metrekare.
Oha büyükmüş.
Bizim salon kadar.
Zaten.
Lan.
İçinde böyle ayrıştırılabilir iki tane odası var. Böyle rüzgar koşullarına göre, hava koşullarına göre ayarlayabiliyorsun.
Ha, şeye göre rüzgar nereden geliyorsa ben odacığımı buraya alayım gibi bir sistem var.
Geliyorsa evet, evet.
Bunun neresinden başlamak lazım? Şimdi bence önce şeyini gösterelim abi.
Ya oğlum hep bunlar dolar yüzünden ya.
Bunun bir dış kutusu nedir?
Şu gördüğümüz kutuya kendi çantasıyla beraber geliyor zaten. Bütün çadır, kullanım kılavuzu, tüm çadır çubukları, bütün içinden çıkabilecek her şey bunun için.
Kaç kilo oluyor abi bu çantadayken?
20-25 kilo gibi bir kilosu var.
Hocam nereden başlayalım? Şimdi kaç tane kapım? 1, 2, 3, 4 tane mi kapı var?
4 tane kapısı var.
Yani büyük bir çardak gibi aslında. Çardaktan avantajı bir, içerisindeki odalar, ısı yalıtımı, işte rüzgar yalıtımı ve koşullara dayanıklı olması aslında yani.
Doğru. Evet ya, çadırlarda aslında öne çıkan şey bu çadır eklemlerinin, çadır çubuklarının sağlamlığı. Bu çadırda bize en ön plana çıkan şey çadır çubukları. Bayağı kalın ve alüminyum çadır çubukları var. Ve hem böyle yüksek ağır böyle kar yağışı olduğu zaman karı taşıyabiliyor, hem de çok ağır rüzgarlarda
İşte bu profesyonel seviyede çıktım mı? Ya bununla gidip de amına koyayım Sapanca'nın bilmem ne köşesinde kamp kuracaksın diye böyle bir şey alınmaz zaten. Bu bayağı hayatını buraya adamış insanların verebileceği bir şey. Baktığın zaman da 2500 dolar falan, 2000 dolar falan yani birim olarak bakarsan.
ayakta kalabiliyor çadır.
Bence abi bunun üstüne gece trollemek için ayı gelse çıksa ayıyı bile tutar yani. <laughs> Hani bir şey var yukarıda sallanıyor dersin yani.
Bu hoş geldin.
Ayakkabıyla girebiliyor muyuz?
Tabii ki, tabii girelim.
Aa, emin miyiz?
<laughs> Ayakkabıyla girebiliyorsun.
Eminiz eminiz. Ev gibi düşündün değil mi?
<laughs> Aynen, aynen.
<laughs> Çıkarsak mı ayakkabımızı?
Şurayı cami avlusuna çeviririm ben ya. Terlikle girilir benim çadırıma kesin. Abi şimdi bu zaten benim hayatta gördüğüm en yüksek çadır.
Bir de ömürlük yani, öyle düşün.
Niye? Burada kaç kişi kalır abi?
10 kişilik çadır. <laughs>
<laughs> Ya 10 kişilik çadır ne abi yani? <laughs> Örgüt kurarsın bu çadırda yani. Şimdi burada her yerde bir penceremiz var bir kere. Mesela yukarıdan acık aydınlanmak istiyorsun ya da aydınlanabiliyorsun galiba buradan
Oo, sarı sarı bebeğim.
Evet.
ya da hava mı geliyor buradan?
Dışarıdan da onların ceplerini açabiliyoruz. Hem hava almak için hem de hepsinin sineklikli olması ayrı bir detay.
Güzel olanlardan bir tanesi aslında bu çadırın modüler oluşu. Yani şurada bizim iki tane kalabileceğimiz odacığımız var, iki tane. Bu odaları istediğiniz gibi ya buraya alabiliyorsun, ya buraya alabiliyorsun, ya buraya alabiliyorsun. İşte rüzgarının yönüne göre, senin bakmak istediğin
<laughs> Burada böyle bir 2 saat 3 saat kaldıktan sonra dışarı çıktım, önünü göremezsin.
tarafa göre bunların yerini değiştirebiliyorsun. Çok güzel bence.
Yani şöyle düşünebiliriz bu arada. Hepsini indirip burayı bir ofis ya da bir toplanma alanı gibi bir yemek alanı bile olarak bile kullanabiliriz.
Evet. Evet bak şeyden sonra baktık tiny house'lar çok pahalı, karavanlar çok pahalı. Ofis yapamıyoruz, ev yapamıyoruz, bir şey yapamıyoruz. Alacaksın küçük arsanı. Ortasına en makul fiyatlısı muhtemelen bu. Gerçekten güzel. Aldık bir şekilde ben.
Drop'a
Hocam şimdi bir şey yapalım. Allah.
Aman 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 aman.
Ben bilerek yaptım ya. Düşsem hani ve göreyim. Gerçekten çok profesyonel saldırsın. Sevecek. Odalık böyle kamplara giden biri olsam kesinlikle pahalı olanı tercih ederim. 10 kişi tek bir yerde inanılmaz güzel bir deneyim yaşayabilirsiniz. Benim zaten yıllardır kullandığım Decathlon'un çadırı, otomatik açılan çadır da zaten fiyat performans olarak baktığımızda en iyilerinden bir tanesi. Çok da kolay kurulumu, uğraşmak istemiyorsanız.
Yani güzel. Ama ben hep söylüyorum, kamp işi keyfine göre de bence minimum ekipmanla yapılan kamp en eğlencelisi ya. Yani bir harbi survive edeceksin yani. Bıçak, yanında belki bir çakmak, matın olacak, gece uyku tulumun olacak, o kadar. Başka hiçbir şeyin olmayacak. Takacaksın sırtına, yardıracaksın, gideceksin, yayan.